Huhu! <laughs> Merhaba da Emirhan.
Merhaba.
Sen de hayatım gel. Aa gel. Pis, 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 pis. Gel Tarçın. Tarçın gel.
Merhaba.
Bir daha.
Merhaba.
Aferin. Kedi gelince oynatacağız şimdi, tamam mı hayatım?
Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Sen orada otur Emirhancığım. Sen de gelsene Masal. Hadi. Tarçın. Tarçın. Çık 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 çık. Aa, oyuncu Tarçın. Oyuncu Tarçın. Hop. Aa, nasıl oynuyorsun sen öyle? Nasıl nasıl? Gel Emirhan abi sen oynat. Gel. Gel gel gel.
Tamam anne.
Tut.
Bana bak.
Tut. Gel. Heh.
Anne geliyor bak.
Evet.
Tuttu. Aa, biraz.
Aa. Tarçın Bey.
Ay, evet ha.
Sivri miydi?
Evet.
Oo.
Hayır.
Tamam hadi gel, hadi sen de gel. Bak biz Tarçın'la oynuyoruz. Abi Tarçın oynatıyor.
Anne oyunu da dağıttı.
Hı. Tam bir oyuncu.
Evet.
Tam bir oyuncu.
Oyun.
Ah. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. <laughs> Tarçın Tarçın Emirhan Emirhan görüyor musun?
Evet.
Aa, Tarçın ne yapıyorsun?
Evet.
Ne yapıyorsun sen Tarçın? Şımarık Tarçın seni. <laughs> Bak bak hop.
Değil de uyandık.
Oh, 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 oh. Tarçın aferin Tarçın'a. Tarçın. Hadi Emirhan hadi sen de oynat. Masal gelsene sen de. Huu. Aferin aferin. Tarçın kaçma. <laughs> Tarçın kaçma. Hop. Bak bak onunla mı oynuyor? Bana doğru dön öyle oynat.
Baksana.
Evet kürekle oynuyor. Oo, süper. Al bakalım Emirhan.
Evet.
Al bununla oynat. Gelsene Masal sen de.
Hangi Oh.
<laughs> Tarçın, Tarçın.
Anne battı. Hangi battı ha?
Hoppa, batar çünkü birazcık sivri.
Seninki de mi çok kötü battı?
Evet. Gel bakalım. 1, 2, 3.
Anne iyi yapman gerek.
Bir daha sen yap göreyim.
Bak bak. Bak. Hadi iyilik gidince orada kalıyordu.
Ha. Sen onu al oradan bir daha getir.
Değil. Korkuyor.
Bak bak saldıracak ona bak şimdi. <laughs> Hop. Al götür bakalım Emirhan, hadi koş. Koş.
Anne hadi götüreyim yanında ya.
Ama getirebilirsin işte.
Yanında olduğunda götüremiyorum.
Getiremiyor mu o zaman?
Evet bana.
Tarçın. Bak şimdi. Hop. Hadi gel. Gel. Gel Emirhan abiye gel.
Ya bu sefer burada oyun oynadı.
Süper. Bu sefer mi?
Oynadın oyunu.
Burada mı oynasın ama sen hiç gelmedin yanımıza.
Hayır orada korkuyorum ondan.
Ya ne korkacaksın? Yavru bir kedicik bu. Hadi gel. Dur dur.
Kolay hadi kolay.
Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Seni gidi yaramaz Tarçın seni.
Üstünden düştüm ha.
Oyuncu Tarçın. Gel otur karşıma Emirhan.
Anne karşına durmadan üstünde oturdum.
Hop. Hoppa. İn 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 in. <laughs> Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay. Ay ay ay. Bay bay Tarçın. Tarçın bay bay. Bay bay. Bak şimdi nasıl gelecek. Bak şimdi nasıl gelecek. Hop hop hop. Tarçın'a da bay bay. Tarçın'a da bay bay. Hop. <laughs> Ay tuttu bırakmıyor Tarçın. Tarçın bırak. Bay bay yap aşkım. Aferin.
Ya bana baktı.